Evet arkadaşlar, bugün Blade Ball'ın
Bunlar ne yapıyorlar? Gazetecileri gözlerini bağlayıp bir minibüse koyup onların olduğunu sanmayanlar falan diye çekmiş oluyorlar değil mi?
sahtesini yapmışlar. Tabii bu gerçeği de. Dur, ben ona geliyorum.
He yo. Az sonra anlatacaklarımın tek dersi bu.
Arkadaşlar bakın, Clash Guys diye reklamında şey gibiydi.
Neyse daha sonra da savaş fotoğrafı çekmek için sınır ötesindeki Hazırlık köyüne doğru yola çıkıyor.
Blade Ball çakması işte ya.
Ve işte ne oluyorsa gittikleri yerde başrolümüz diyor ki ben gidip dönüşünü karşılayan teyzeleri çekeceğim.
Tabii bence çakma, gerçekten çakma. Hiç olmayacak bile bence.
Ama sınır ötesinde savaş fotoğrafı çekmeye giden savaş fotoğrafçısının kırk dört pozluk yer kalmamış mı?
Bu ne ya? Allah Allah.
E şimdi anladık mı? Bu adamlar niye magazin muhabiri yapmışlar?
Kesin kandırdılar bizi.
Ama diğer gazeteci dur diyor.
Kandırıcı.
Ben başka kart alıp gelirim.
Aha.
Peki bilin bakalım
Yok ya, yalan söylüyorlardı. Böyle bir şey olamaz ya.
Kız şimdi daha başını beraber gidelim diyor değil mi?
Yok ya, kopyalamış olamazlar.
Yo. Kız ben gider alırım deyince
Hızını bu şekilde tutuyorum. Tutuyorum. Ha.
sınır kızdığı kadınlara nasıl davranacağını bilen ince ruhlu erkeğimiz bizim kızı teröristlerin attığı dağ başında tek başına dolaşacak kadar da derken tam o anda da köyü bir radikal terörist basıyor.
Tebrikler şimdi. Ee, bu değil. Bu oyun değil ki. Benziyor.
Ve bu örgütün başındaki adam gazetecileri sıraya dizip aralarında olmayanın nerede olduğunu soruyor ve cevap gelmeyince de çat!
Ya kilitlenme yok mu ya?
Yine önce örgütü öldürüyor. Ama madem ölüyor karımı da duvara fışkırttırayım diyerek orta yerde vurulup duvara doğru ölüyor. Peki bunu yapan adamın adı ne? Ebu Zalim. Yok artık Fıskı. Vallahi ya öyle. Düşünmüşler karakterin adını ne koyalım ne koyalım. Ebu Zalim değil. Ebu Zalim koyalım demişler. Neyse işte bu.
Hiç ısınamadım. Oh my god, kazandım. Aa! Aa!
Liradan başlayan taksit imkanıyla Üstelik kırmızı etiket zincirine özel dört parçalık küçük ev aletleri paketi hediye.
Ya çok kötü ya bu. Bu çok kötü. Ya çok kötü bir çakma bu. Bunu çok kötü yapmışlar ya. Gerçek oyuncularla oynamıyorumdur kesin. Yoksa gerçek oyuncularla mı oynuyorum? Yok ya, gerçek oyuncularla oynamıyorumdur ya. O kadar da değil, değil mi ya? Değil mi? Bunlar da direkt ölüyor ya. Ya bakın kralınızı izleyin ya. Bak. Gördün mü?
Ya olaydı.
Hesaplaşma. Aa. Ya eziksiniz siz ya. Ezik. Şunu bir yapamıyorsunuz. Ya böyle ezikler mi olur ya? Ben bunlarla oynamam.
Her ikisinin başvurduğu
Bunlarla oynamam.
bu konfeti yani
Ya
Bu da hukuk dilinde müşteki, hak dilinde
beş dakika önce çıkış ya. Ben böyle oyun mu olur ya? Sahteciler.